Reenkarnasyon doğal dünyadaki tüm olayların Newton paradigmasının sınırları içinde gerçekleştiğine dair mevcut bilimsel model nedeniyle bilim camiası tarafından hiçbir zaman çok ciddiye alınmamıştır. Kuantum fiziği tüm bunları değiştirdi. Çünkü fiziksel dünyayı tamamen farklı bir ışıkta görmeye yeni başlıyoruz. Günümüzün birkaç seçkin bilim insanı soruna yanlış perspektiften bakıyor olabileceğimizi öne sürüyor ve reenkarnasyon sürecini açıklamak için kuantum fiziğini ele alıyorlar. Bir bilim dalı olarak kuantum fiziği öncelikle madde ve enerjinin en küçük ölçeklerdeki davranışıyla ilgilenir. Kuantum fiziği yeni bir kozmoprevizyon sunar. Newton fiziği deterministiktir ama kuantum bilimi olasılıkçıdır. Kuantum bilimi bütüncüldür ve çok boyutlu bir evreni kabul eder. Newton fiziği sayesinde nesnel dünyayı duyular aracılığıyla bilimsel olarak anlayabiliriz. Ancak kuantum fiziği duyularımızın ötesindeki şeyleri de açıklayabilir. Kuantum teorisine göre enerji sürekli değildir ama ayrı birimler halinde gelir ve temel parçacıklar hem parçacıklar hem de dalgalar gibi davranır. Kuantum fiziği bir parçacığın aynı anda birden fazla yerde olabileceğini kanıtlamıştır. Atom altı parçacıklar anında iletişim kurar ve ışık hızından daha hızlı hareket eder. Atom altı düzeyde madde belirli bir, belirli yerlerde kesin olarak var olmaz. Bazen bir parçacık, bir parçacık gibi, bazen bir dalga gibi davranır. Bu nedenle kuantum dünyası, makroskobik alemin uzay zaman karakteristiğinin ortak parametrelerinin ötesinde evrimleşir. Bilinç insan beyni olmadan veya ötesinde var olabilir mi? Bilinç diğer boyutlara açılabilir mi? İnsan bilinci çok boyutlu, bütünsel ve holografik özelliklere sahiptir. Bazı fizikçiler bilincin birincil ve maddi dünyanın yaratıcı temeli olduğu sonucuna varmışlardır. Tüm insanlık bir bilinç evreninde yaşıyor olabilir. Bilinç kozmik okyanusun büyük bir parçasıdır. Bilinç maddeye indirgenemez. Kuantum fiziğini kullanarak bilincin göçünü tespit edebilir miyiz? Belki de reenkarnasyon fiziksel gerçekliğin kuantum tanımında yer alıyor. Reenkarnasyon fikrine katılanlar, kuantum hafızasının biyolojik ölümünden sonra kaldığını ve özel bir bilinç türü olarak başka bir düzleme göç ettiğini ve başka bir enkarnasyona kadar devam ettiğini öne sürüyorlar. Bu evrensel bir bağlantıdır. Belki de reenkarnasyon bir kuantum gerçekliğidir. Varşova Tıp Akademisi'nden Jerzy Achimowicz, bir insan öldüğünde zihnin merkezinin kuantum tekil elektromanyetik dalga paketi ürettiğini ve daha sonra zihnin merkezi, bilinç, benzer genotipe sahip yeni doğmuş bir bebeğin beynini bulursa reenkarnasyonun gerçekleşebileceğini belirtiyor.
Kuantum teorisi belirsizlik, tamamlayıcılık ve en önemlisi yerel olmayan eylem ilkeleri aracılığıyla fiziksel gerçekliğin kuantum tanımı içinde yer alan bir reenkarnasyon teorisinin formüle edilmesine izin vermiştir. Kuantum monadı ya da ruh, kısaca yaşamsal ve zihinsel bedenin maddi hiçbir temeli olmayan matematiksel denklemlerden oluşan kuantum hafızasının bir eğilimler ve örüntüler kütlesi olarak tanımlanabilir. Yerel olmayan eylem yoluyla bu kuantum monad, bir bedenin fiziksel ölümünde sonraki dünyevi maddeleşmelere bir bilinç akışını devam ettirmek için göç eder. Bu fenomen, potansiyelin kuantum dalgalarının çökme sürecini sürdürür ve böylece sonsuz yaratıcılığın evrensel ilk nedeni gerçekleştirilir ve sürdürülür. Alain Aspect'in Fransa'daki Orsay'da meslektaşlarıyla birlikte yürüttüğü korelasyonlu fotonların yerel olmayan ilişkisi üzerine deneylerinde iki kuantum nesnesi korelasyonlu olduğunda ve biri ölçülüp dalga fonksiyonu çöktüğünde diğerinin de dalga fonksiyonunda uzakta olsa bile aynı anda çöktüğünü gösterdi. Burada klasik yollarla iletişim kurmanın imkansız olan iki nesne arasındaki anlık bir tepki veya bağlantı sunulmaktadır. İletişim veya tepki açıkça anlıktı ve dolayısıyla Newton paradigmasında imkansız olan ışık hızından daha hızlıydı. Bu yerel olmayan fenomenin deneylerle makro düzeyde olduğu kadar mikro kuantum düzeyde de var olduğu gösterilmiştir. Jacob Zylberbaum, Conscience Enstitüsü'nde meditasyon yoluyla ilişkilendirilen insan denekleri kullanarak deneyler yürütmüştür. Bu denekler, deneklerden yalnızca birinin ışık flaşlarına maruz kaldığında aynı anda eş zamanlı bir beyin tepkisi göstermişlerdir. Açıkça bu deneyler ve diğer eşit derecede doğrulanmış kanıtlar aracılığıyla hem makro hem de mikro fiziksel varoluş seviyelerinde yerel olmayan iletişim, yanıt ve veri aktarımının var olduğu açıktır. Bu yeni keşifler reenkarnasyon teorisi ve bir bireyin yaşam deneyimlerinin belirli yönlerinin hayatta kalması için bilimsel ve deneysel bir açıklamanın yolunu açmıştır. Yerel olmayan eylem ve iletişim, doğası gereği kesinlikle fiziksel olmayan bu bireysel duyarlı varoluş unsurlarının başka bir etten varlığa aktarılmasını ve göç etmesini mümkün kılıyor. Peki ölümden sonra ne hayatta kalır? Eğer bir parçamızın yaşamaya devam ettiği fikrini benimsiyorsak, o parçanın ne olduğunu ve neden devam ettiğini ve geri kalanımızın neden öldüğünü nasıl belirleriz?
Amit Goswami, Ruh, Ruhun Fiziği kitabında sevgi, hakikat, güzellik ve adalet gibi birçok zihinsel tezahür, arketipal bağlamının bilincin temaları olarak kabul edilebileceğini ileri sürer. Bireysel hayatlarımızı bu evrensel insani temaları ve bağlamları çeşitli şekillerde ifade ederek yaşarız. Bu, belirli arketipal temaların deneyimlendiği değişken ifadeler haline gelirler. Bağlam düzgün ve tam olarak yaşanırsa, bir kişinin kaderinin ve amacının bu yönü yerine getirilir. Goswami'ye göre reenkarnasyonun amacı kendi bireysel yaratımımız sonucunda her insan temasını tam ve tatmin edici bir şekilde yaşamaktır. Bu temaları bir yaşamda tam olarak tezahür ettirmede başarılı olamazsak, bu başarıyı elde etmek için tekrar tekrar yaşarız. Bireysel bir yaşam sürdüğümüzde bu temaların yalnızca nispeten küçük bir kısmını tamamen keşfedebiliriz. Bireysel bir yaşam boyunca eğilimlerimizi ve bireysel karmalarımızı toplar ve bunları gelecekteki bir enkarnasyon için saklarız. Deneyimler yaşandıkça kuantum zihinsel ve yaşamsal ihtimallerin olasılıkları değiştirilir. Uyarıcılara karşı geçmişteki tepkilere karşı bir önyargı geliştirirler. Psikologların şartlandırma adını verdiği bir süreç bu. Goswami buna kuantum hafızası diyor. Çünkü bu önyargının hafızası sıradan hafızada olduğu gibi nesnede değil. Bunun yerine hafıza, değiştirilmiş olasılıkların uyduğu kuantum matematiğinde yer alır. O yaşam içinde deneyimlediğimiz ve o yaşamın tarihi haline gelen belirli olayların klasik anıları fiziksel bedenimizle birlikte ölür. Ancak şartlanmanın yani kuantum hafızasının bir sonucu olarak biriktirdiğimiz eğilimler ve kalıplar devam eder. Ve daha sonra başka bir zaman ve mekanda başka bir fiziksel bedene haritalanır. Bu eğilimler ve kalıplar koleksiyonu veya ruhlar veya monadlar bir bedeni terk edip başka bir bedene giren ayrı varlıklar veya şeyler değildir. Aslında bilincin bireysel bir yaşam tarafından yaratılan tüm enerji ve bilgiyi işlediği bağlamdırlar. Bireysel ve benzersiz içerik gerçekten de bu yaşamda yaratılır. Ama her zaman bu bağlamlar veya temalar içinde yaratılır. Ölümden sonra hayatta kalan ve yerel olmayan bir süreç aracılığıyla göç eden veya daha doğrusu başka bir enkarnasyona devam eden şey budur. Daha fazlası için takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.